Herkese merhaba, ben GCM Yatırım'dan Kaan Kutsar. Bugün sizlerle birlikte son gelişmeler ışığında ve yarınki çekirdek PCE fiyat endeksi verisi öncesinde ons altın ve ons gümüşü değerlendiriyor olacağız. Öncelikle bugün açıklanan büyüme verilerine baktığımızda ki ikinci çeyreğin ilk okuması olarak gerçekleşti. Bundan sonra ikinci ve üçüncü okuma sonuçlarına da ulaşacağız. İlk okumaya göre yılın ikinci çeyreğinde %2.8'lik büyüme oranı söz konusu oldu. Yılın ilk çeyreğine göre bir ivme artışı karşımızda. Buradaki ivme artışının itici gücü imalat sektörü tarafından gelmiş gibi gözüküyor. İlk çeyrekteki daralmaya göre ikinci çeyrekte artış söz konusu oldu ve büyümedeki toparlamaların itici gücü oldu. Hizmetlere baktığımızda ise yılın ilk çeyreğine göre bir yavaşlama var. Ancak yine halen büyümeye olumlu katkı veriyor. Tabii bir de gayri safi yurt içi hasıla deflatörü de karşımızdaki enflasyon göstergesi olarak takip ediliyor. Yine ilk okumaya göre %2.3'e yavaşlayan bir deflatör karşımızda. %3.1'den %2.3'e gerileme söz konusu oldu ve bu da hem manşet hem de çekirdek PCE fiyat endeksi gibi enflasyon göstergelerindeki yavaşlamaya eşlik ettiğini söyleyebilmek mümkün. Manşet enflasyona baktığımızdaki önümüzdeki grafikteki turuncu çizgi işaret ediyor. Mart ayından itibaren oldukça daha doğrusu Mart ayından itibaren son 4 aydır yavaşlama eğilimi içerisinde. Özellikle son gelen enflasyon verisi beklentilerden fazla bir yavaşlamaya işaret etmişti ve piyasaları destekleyen bir gelişme olarak izlenmişti. Bildiğimiz üzere çekirdek PCE fiyat endeksi ve enflasyon verisi arasındaki grafikten de anlaşılıyor. Çok yüksek olmasa da bir korelasyondan bahsedebilmek mümkün. Pozitif korelasyondan birlikte hareket ettiklerinden bahsedebilmek mümkün. Dolayısıyla Mart ayından itibaren yavaşlayan bu TÜFE verisinin aynı oranda olmasa da çekirdek PCE'yi de yavaşlattığını söyleyebilmek mümkün. %2.8'den Nisan ayında sabit kalarak Mayıs ayında %2.6'ya yavaşladığını görmüştük. Piyasa beklentisi de son sütun, mavi sütunda da %2.5'e gerilemesi bekleniyor. Aylık artış hızının %0.1 oranında gerçekleşmesi bekleniyor. Ve çekirdek PCE'nin Fed'in hedeflemiş olduğu %2'ye doğru gerilemesinin sürmesi düşünülüyor piyasa tarafından. Tabii burada halen Fed'in sıkı koşullarını sürdürdüğünü söyleyebilmek mümkün ki yılın 7. ayında, Temmuz ayının sonundaki toplantısında da 25 baz puanlık indirim ihtimalleri oldukça düşük şekilde seyrediyor. Halen sabit bırakma ihtimali Temmuz ayındaki önümüzdeki haftaki toplantıda %90'ın üzerinde bulunuyor. Dolayısıyla piyasa geçtiğimiz aylarda olduğu gibi Eylül ayı ve sonrasını fiyatlamaya devam ediyor. Hem bu büyüme ve deflatör verileri sonrasında hem de geçtiğimiz dönemde elde ettiğimiz veriler ışığında Eylül ayındaki 25 baz puandaki indirim ihtimali %87 üzerinde fiyatlanırken sabit bırakma ihtimali bulunmuyor. Geçtiğimiz hafta yaklaşık %2 civarında bulunan bu ihtimal şu an için sıfırlanmış durumda ve bütün ihtimaller faiz indirimine işaret ediyor. Piyasa sıkı koşullarda sıkı bir şekilde indirim ihtimallerini düşünüyor. Tabii 50 baz puanlık ve 75 baz puanlık indirim senaryoları da bulunsa da bu ihtimaller nispeten düşük denebilir. Tabii Eylül ayına kadar ki geçecek süreçte yaşanacak verilerin de bu tabloyu değiştirme potansiyeli bulunuyor. Kasım ayına odaklandığımızda ise yine sabit bırakma ihtimali %0, bütün ihtimaller faiz indirimi yönünde ve 50 baz puanlık faiz indirim senaryosu ana senaryo. %61.7 oranında piyasa Fed'den faiz indirimini bekliyor ve özellikle 100 baz puanlık indirim ihtimalleri de son geçtiğimiz dönemde son birkaç gündür bu hafta içerisinde artmış şekilde gözüküyor ama bu oldukça sınırlı. Yılın sonunda ise toplamda 3 faiz indirimini içeren 75 baz puanlık indirim senaryosu ağırlık kazanmış gözüküyor ki %56 oranında bir ihtimalle. Dolayısıyla Fed'den piyasa yılın sonuna kadar 3 adet faiz indirimini fiyatlıyor şu anki tablo itibariyle. Tabii yarınki gelecek veri ve sonrasındaki istihdam ve enflasyon verilerinin bu tabloyu değiştirme potansiyeli her zaman bulunuyor. Faiz indirim ihtimalleri ne kadar değişecek? Bu da tabii ki piyasa fiyatlamaları üzerinde etkisini hissettiriyor. Yarınki veride bildiğimiz üzere çekirdek PCE fiyat endeksi ile altın fiyatları arasında uzun vadede negatif korelasyondan bahsedebilmek mümkün. Çekirdek PCE'nin arttığı dönemde altın fiyatının mavi çizgi nispeten baskılandığını, çekirdek PCE'nin yavaşladığı dönemde altın fiyatının olumlu bir performans gerçekleştiğini söyleyebilmek mümkün. Dolayısıyla yarınki gelecek verinin %2,5'luk beklentileri karşılayıp karşılamayacağı önemli olacak. Kısa vadede altın fiyatlarıyla başlayacak olursak 2400-2413 bölgesini izliyoruz. Bölge altında şu anki fiyatlamalar itibariyle negatif tarafta bulunuyoruz. Fakat bu negatifliğin pekişebilmesi için 2365-2375 aralığı altında kalıcılığa ihtiyaç duyulabilir. Çünkü bu aralığın geçmiş dönemdeki vermiş olduğu tepkiye bakacak olursak aralığın üzerinde genellikle fiyatın yukarı tarafta, aralığın altında fiyatlamanın genellikle aşağı tarafta seyrettiğini söyleyebilmek mümkün. Dolayısıyla geri çekilmenin devam edebilmesi için 2365-2375 bölgesi altında kalıcılığa ihtiyaç duyulabilir. Aksi halde burası düşüşleri sınırlandırabilecek bir seviye olarak karşımıza çıkabilir. Orta vadeli görünümde ise fiyatlamayı yakından izleyen 13 ve 34 günlük üstel hareketli ortalamaların arasında sarkması sebebiyle fiyatın karar aşama senaryosunu izliyoruz. 2360-2400 bölgesi dışındaki günlük kapanışlara odaklanacağız. Yarınki verinin bu açıdan ne tarafta beklentiyi karşılayıp karşılamayacağı, hatta %2,5 beklentisinin altında gelecek verinin kıymetli metalleri destekleyebileceği, %2,5'un üzerinde gelebilecek verilerin ise kıymetli metalleri baskılayabileceğini hatırlatarak bölge dışındaki kapanışları bu açıdan veri sonrasında takip ediyor olacağız. Aynı zamanda haftalık kapanışı da yarın alacağımızı da hatırlatmak gerekebilir. Aşağı tarafta ilk etapta 2340, yukarı tarafta da ilk etapta 2431 seviyeleri takip edeceğimiz seviyeler olarak izleyeceğiz. Tabii bölgenin dışındaki bu kırılım aşağı tarafta trend kanalının altına doğru bir hareket alanı sunabilir. Bunun sonrasındaki yeni veri akışlarını da takip etmek gerekebilir. Özellikle gelecek hafta FOMC toplantısının olacağını hatırlatmak gerekebilir. Bölgenin üzerinde de yine tepe seviyelerinin birleştiği bu noktada, bu noktaya doğru daha doğrusu bir hareket imkanı sunulabilir. Gümüş tarafında 28.70-29 bölgesini izliyoruz. Bölge altında görünüm negatif çünkü bu bölge yaz aylarındaki yerel dip bölgesi olarak karşımıza çıkmıştı. Son dönemdeki toparlanmaların yaşandığı, daha doğrusu toparlanmaların başladığı bölgeler karşımıza çıkmıştı. Bu haftaki fiyatlamalar itibariyle bölgenin kırıldığı, dolayısıyla düşüşlerin hızlandığı bir senaryo önümüze çıktı. Fakat bu geri çekilmelerin sürebilmesi adına 27.55-27.72 aralığı takip edilebilir. Ons altındaki teknik aralığa benzer şeyleri söylemek mümkün. Bu aralığın altında fiyatlama daha da aşağıda. Bu aralığın üzerinde fiyatlama daha da yukarıya hareket etme isteği bulunuyor.
Dolayısıyla bu geri çekilmelerin sürebilmesi için 27.55-27.72 aralığı altında kısa vadeli kalıcılığı görmek gerekebilir. Aksi halde düşüşlerin buralarda sınırlanabileceğini söyleyebilmek mümkün. Orta vadede ise 28.90-29.35 bölgesi altında negatif taraftayız. Burada da benzer kısa vadedekine benzer aralığın çalışabilme potansiyelinin olduğunu söyleyebilmek mümkün. Özellikle bölge altındaki kapanışla, daha doğrusu bugünkü fiyatlamanın yüksek bir şekilde, yüksek bir aralıkta seyretmesi sebebiyle negatif tarafa geçtik. Fakat bu negatifliğin orta vadede de pekişebilmesi için 27.50 seviyesi altında kalıcılığın oluşmasına ihtiyaç duyulabilir. Daha sonrasında özellikle fiyatlama daha da gerilere devam edecek olursa 25.60-26.05 aralığının tutumunu da takip ediyor olacağız. Çünkü burada da aynı şeyleri teknik açıdan söylemek mümkün. Bölgenin altında fiyatlamanın daha çok aşağı tarafa, bölgenin üzerinde ise yukarı tarafa doğru daha önce hareket ettiğini gözlemliyoruz. Genel hatlarıyla benim aktarmak istediklerim bunlardı. Herkese başarılı işlemler dilerim.